Evet sevgili izleyiciler, haftanın maçlarını yorumlamak için karşınızdayım. Adana sıfır bir F K Muğla maçıyla başlıyorum sözlerime. Adana sıfır bir F K Muğla mücadelesini yerinde izledim. Volkan Öztürk idaresinde gerçekten maça iyi bir başlangıç yaptı sarı siyahlı ekip ve maçın başında hemen güzel e, bir gol buldu. Kafa golüyle öne geçti. Arkasından penaltı golüyle iki sıfır yaptı. Gerçekten dört beş de olabilirdi müsabaka ilk yarısı için söylüyorum. Daha sonra da ikinci yarıya rolantiye alıp mücadeleyi Adana sıfır bir F K iki bir kazanmasını bildi. Tabii ki Volkan Öztürk'ün idaresinde gerçekten önceki haftalara baktığımızda biraz daha ben canlı gördüm Adana sıfır bir F K'yı. Bu nedenle de gelecek hafta adına da bizlere takım umut ışığı verdi ve yavaş yavaş toparlanacak diye umut ediyorum ve Adana sıfır bir F K'dan hızla üst sıralara doğru ilerlemesini de bekliyoruz. İkinci yorumumuz ise Adana Demirspor'un Van ile yaptığı müsabaka ile ilgili olacak. Zaten biliyorsunuz kamuoyunu meşgul etmişti hafta boyunca. Oyuncular antrenmana çıkmamıştı. Teknik direktör de e, ücret alacaklarını alamadıkları için e, Demirspor'u bırakmışlardı. Bir antrenmanda müsabakaya çıktılar ama iyi bir mücadele örneği vererek de sahadan gençler dört iki ile yenik ayrılmış oldular. Ama burada tabii ki irdelenmesi gereken konular çok. Yani neresinden bakacağımızı da şaşırdık. Ekonomik sorunlar Adana Demirspor'da iyice kavramış durumda. İlerleyen haftalarda bu sorunların çözülüp çözülmeyeceğini de hep birlikte kamuoyu olarak da takip etmiş olacağız. Üçüncü müsabaka ise Adanaspor'un deplasmanda Ankara Demirspor ile olan mücadelesiydi. Bu müsabakada da Adanasporlu oyuncular da ekonomik sıkıntılar içerisinde, kulüp ekonomik sıkıntılar içerisinde ama genç oyuncular, işte on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki oyuncular gerçekten Ankara Demirspor mücadelesinde ilk yarısında iyi bir direniş gösterdiler. Fakat sahadan bir sıfır yenik ayrıldılar. İkinci yarıda ise Adanaspor takımı çözüldü ve sahadan beş sıfırlık bir yenilgiyle ayrıldılar. Önümüzdeki hafta yeniden haftanın maçlarını yorumlamak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum.
Başkanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun.
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi. Nasıl gidiyor? Merhabalar.
Yolu konuşuyorduk Emrah Başkanım.
Bir emriniz, bir isteğiniz. Sağ olun hocam. Mahalleyi güzelleştiriyoruz. Asfalt döküyoruz. Çöp konteynerlarını yeniliyoruz. Topukluları çıkartmak lazım. Böyle mi oldu? Devam, artık hep sokaktayız.
Nazik. Nasılsınız abi? İyi misiniz? Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin, geçmiş olsun. Yardımcı olayım mı? Gelin, verin elinizi, buyurun. Teşekkür ederim. Var mı bir isteğin benden?
Allah'a emanet ol, kendine çok iyi bak.
Tamam canım abi. Cansın. Cansın, can. Sağ ol abi, vallahi razı olsun. Ya Allah. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hayırlı işler. Var mı muhtarım hoşuna giden bir şey varsa alayım sana hemen. Vallahi diyorum. Nasıl? Afiyet olsun. Makarna nasıl, güzel mi?
Güzel.
İyi, afiyet olsun.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Daha iyi olacağız.
İnşallah.
Bu arada da şurayı ilaçlı suyla bir temizleyelim. İyi vallahi mahalleyi toparlıyoruz.
He, elinize sağlık.
Aynen.
Güzel oluyor.
Aynen öyle Çukurova'yı parlatıyoruz söz verdiğimiz gibi.
Elinize sağlık.
Sizin de yüreğinize sağlık.
Başkanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Ha, sağ olun başkanım.
İyi misiniz?
Ay, merhaba, iyiyim.
Sağ olun.
Bozçu pozu yapalım.
Hadi yapalım. Ha. Merhaba abi, nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, hizmet başlamış beyaz.
Sağ ol. Aynen aynen abi, çalışıyoruz. Sağ olun.